Bugün Türkiye'de Kürt sorunu diye bir sorun var. Bu mesele için İslami bir mücadele vermek ırkçılık mıdır? Herkes kendi ırkının haklarının verilmesini isteyebilir ama ama ben onları ve herkesi Allah'ın hakkını savunmaya davet ediyorum. Allah'ın hakkı var. Allah'ın hakkını savunmuyorsun, kendi ırkının hakkını savunuyorsun. İşçiler, sendikalar işçi haklarını savunuyor. Kadınlar kadın haklarını, feministler hatta hayvan haklarını, ama Allah'ın hakkını savunan, la ilahe illallah'ı savunan, onun dediği olmalı diyen pek yok. Bu nasıl kulluktur? Biz Allah'ın kuluysak evvela bunu savunmalıyız. Bu kişi ırkçı mıdır? Irkçı kimdir? Irkçı, kendi ırkını başka ırklardan üstün gören, kendi ırkından olan kişi haksızlık yapsa bile onu savunan, kendi ırkındandır diye onu savunan ırkçıdır. Irkı bir değer ölçüsü gibi kabul eden. Halbuki bu bir değer değildir. Ve Kur'an-ı Kerim asla ırklara hitap etmez. Ey insanlar der, ya eyyühennas, ya eyyühel kafirun, ya eyyühel münafikun. Kur'an'daki topluluk ırk değildir. Ahlaki esaslara göre kurulmuş toplumlara hitap eder. Ey kafirler, ey Müslümanlar, ey münafıklar, ey müşrikler. Kur'an'daki hitap hep böyle manevi toplumlaradır, yani ırk toplumlarına değildir. Bunun bir ehemmiyeti yoktur. Dolayısıyla böyle bir kişi kendi ırkını üstün görüyorsa ır- ırkçıdır. Ee, haksız olduğu halde kendi ırkından olanı savunuyorsa, diğeri kendi ırkından olmadığı için onu savunmuyorsa, haklı olduğu halde bu ırkçılıktır. Ama böyle değil de normal şartlarda kendi ırkını üstün görmüyor ama haklarını talep ediyor. Buna ırkçılık denmese bile bu Müslümanlık da değildir. Çünkü Müslüman dediğin Rabbinin haklarını savunur. Rabbinin hakkını savunduğu zaman, Allah'ın dediği olduğu zaman zaten Allah bütün ırkların Rabbidir. Hepsinin hakkını verecektir. Allah yalnız Türklerin Allah'ı mıdır, Kürtlerin Allah'ı mı, Arapların Allah'ı mıdır? Biz Allah'ın hakkını savunalım. La ilahe illallah'ı savunalım. Onun dediği medeniyet gerçekleştiği zaman orada zaten böyle bir sorun yok. Bütün ırkların hakları zaten verilmektedir. İslam tarihinde, İslam medeniyetlerinde böyle bir sorun yoktur.
Yani mesela filanlara kendi ana diliyle konuşma, yazı yazma, eğitim, televizyon vesaire hakkı verelim mi, vermeyelim mi? İslam tarihinde böyle bir sorun yok. Herkes kendi diliyle eğitimini yapıyorsa yapsın, okul açıyorsa açsın. İslam tarihinde bizi bir arada tutan, bizi bir arada tutan din olmuştur. Çimentomuz bizim dindir, ırk değildir. Irk değildir. Ama sanki bugün Türkçülük üzerinde bizi birleştirmek istiyorlar. Çünkü bu nizam kurulurken İslam'ı hayatın dışına itti, laikliği ilan etti. Dolayısıyla toplumu bir arada tutacak çimento kalmadı. Neyle toplumu bir arada muhafaza edeceksiniz? Dini kaldırdınız. Neyle muhafaza edeceksiniz toplumunuzun birlik beraberliğini? Bu sefer herkesi Türk yapmak istediler. E, Kürt Türk olmaz. Arap da Türk olmaz. Türk de Arap olmaz. Anasını babasını mı adam değiştirecek? Neyse odur. Gavur Müslüman olur. Müslüman da gavur olur ama Türk Arap olamaz, Arap da Türk olamaz, Kürt olamaz. Bu yanlış bir siyasetti ve işte bu siyaset bir sürü olaylara sebebiyet verdi. O olayları yapanlar suçludurlar da buna sebep olanlar suçlu değil midirler? Hepsi de suçludur. Ama sadece bir kesimi suçluyorlar. Onlar, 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 onlar. Hayır, hepsi de suçludurlar. Irk için insan kimseyi öldüremez. Kendi ırkının hakları için, Kürtçe ana dilde eğitim için bir insanı öldürmek caiz olamaz. Hakkını iste ama adam öldüremezsin bunun için. Onlara bu hakkı tanımayanlar da, onlar da onlara o hakkı tanımama hakkına sahip değildirler. Haklarını vermek zorundadırlar. Allah vermiş zaten. Sen kimsin ki engelleyeceksin? Kur'an'a göre renkler ve diller Allah'ın ayetlerindendir. Kur'an-ı Kerim öyle buyuruyor. Elvan da elsin de, dilleriniz de renkleriniz de Allah'ın ayetlerindendir. Allah böyle farklı farklı diller yarattı ki anlayın yani Allah nasıl bir varlık yaratmış. İnsan nasıl bir şey yani. Farklı farklı diller meydana getiriyor. Uzaya gidiyor. İnsan acayip bir şey yani. Bu Allah'ın ayetlerindendir diyor. Ayet ne demek? Delil demek. Yani Allah'ın delillerindendir. Yani Allah bunu nasıl yaptı? Farklı farklı diller nasıl oluştu? Bu bir delildir diyor yani Allah'ın kudretine ve ilmine. Dolayısıyla İslam'da böyle dil sorun değil. Yani herkes kendi diliyle konuşsun, bu Allah'ın bir ayeti.
Efendim o zaman belki memleket bölünür. Hayır ya, bizi bir arada tutması gereken dindir, din. Dil değil. Biz zaten Müslümanız, asırlarca beraber olmuşuz. Kız almışız, kız vermişiz. Biz bölünmeyiz yani. Bölünmeyiz, korkma. Bölünmeyiz. Bizi bir arada tutan çimentomuz var bizim. Yeter ki sen İslam'ı kaldırma. İslam'ı kaldırma. İslam'ı hakim kıl. Bu millet dinle bir arada durur. Bunu yapmıyorlar. Irkla bir arada tutmaya çalışıyorlar. Bu da tutmuyor tabii. Irkçılık, ister Kürtçülük, ister Türkçülük, ister Arapçılık böler. Irkçılığın her türlüsü böler. Toplumları bir arada tutmaz.